Merhaba arkadaşlar. Hızlı müzayede gelmiş. Ona bakalım. Vine geliyor. 59 saniye sonra. Ee, ve sörf tahtası gelecek. Kaykay gelecek. Arkadaşlar bu kaykay hasarları en az 15-20K bir artırış var. Artışı var. Kusura bakmayın konuşamadım. Bunu alacağım. Çarşamba günü Bagjanıma'ya gidiyorum. Elmasımı alacağım. Kusursuz elmasımı. İkisi birlikte hasarımı bayağı bir artacağını düşünüyorum. Görüp bakacağız. Bu arada OBS Studio'yu indirdim. Şu an kaydı onunla yapıyorum. Hani Bandicam'a göre daha kaliteli olacağını düşünüyorum. Ses olsun, görüntü olsun. Bakalım deneyip göreceğiz. Şimdilik kaydı durduruyorum arkadaşlar. 30 dakika sonra tekrar bir görüşürüz. Sörf tahtasını aldığım zaman. Bu arada bir 5 saniye daha bekleyeyim. Bu Vine'nin kaç epe geldiğini hep beraber görelim. Evet, 1 0. Takıldı galiba. Sürekli ikiliyor. Şu an 0-0 oldu. Evet geldi arkadaşlar. 2800 2982 diyor. Ben bundan bir tane daha alayım. Ama bir dakika. Aldım mı? Almadım. Hatta alayım ya. Arkadaşlar ben bundan bir tane alıyorum. Sörf tahtasına da epim kalır zaten. Evet arkadaşlar. Bir tane aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta ben bundan bir tane daha mı alsam? Ben bundan iki tane alıyorum arkadaşlar. Alamadım. Bir tane mi alma hakkım var acaba? Neyse arkadaşlar. Bir tane de bir tanedir. Yeterli. Sandık geldiği zaman tekrar yayına devam ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki az önce ikinci Vine'yi alamamışım. Hata vermiş. Ben sandık olarak gelecek sanıyordum Nesne market deposuna. Satarım diye düşünüyordum. Ama direkt bu şekilde geldi Nesne market deposuna. Neyse sağlık olsun. Artık ay ışığı falan olursa ne bileyim ETP falan yaparken kullanırım. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyayım dursun burada. Neyse sağlık olsun artık. Almış olduk artık bir kere. Ee, Öyle arkadaşlar. Porkim de bitiyor. Porki çıkarma zamanı da gelmiş. Onun için de ayrı bir video yaparız. Yakın bir tarihte. Sörf tahtasını tekrar bir kontrol edelim. Evet. Şaşırtmıyor. Bir saniye. 24 dakikası var. Evet arkadaşlar, tekrar sizinle olacağım. Biraz sonra tekrar beraberiz. Arkadaşlar, ne yazık ki biraz önce bu sayfa hata verdi. Sörf tahtasını alamadım. Gameforce yine bizi şaşırtmadı. Teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Neyse, sağlık olsun diyorum. Artık elmasımızı alıp yolumuza devam edeceğiz. Ya ama benim hani fikrim bu tahtanın, sörf tahtasının kalıcı olarak Nesne Market deposuna gel, pardon deposu dedim. Nesne Market'e gelmesi lazım. Yani buraya 700 EP geliyorsa Nesne Market'e 1000 EP gelebilir. Ne bileyim 1500 EP kadar gelebilir. Hani ben bunu düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Yani kalıcı olarak gelmesi lazım bence. Bu faydalı bir şey. Hani siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz bunu. Yani kaçırdık. Alamadık. Üzgünüz. Ama dünyanın sonu değil tabii ki. Ya ben kaykay olmadan da güzel hasar aratabiliyorum sonuç olarak. Şimdi elmasımı da alacağım zaten. Hasarım bir tık daha artacaktır. Yani diyecek bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Desteğiniz benim için çok önemli. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.